Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 18 Ağustos 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Rusya benzin ihracat yasağını uzatacak. Rusya Enerji Bakanlığı özellikle üreticiler için Eylül ayı boyunca petrol ürünleri üretmeyenler içinse Ekim sonuna kadar benzin ihracat yasağının uzatılmasını önerdi. Rusya iç piyasada akaryakıt arzını güvence altına almak ve fiyat istikrarını sağlamak amacıyla benzin ihracatına yönelik çeşitli kısıtlamalar ve yasaklar uyguluyor. Karpowership filosuna yeni bir enerji gemisi daha ekledi. Karadeniz LNGTS Amerikas adıyla faaliyet gösterecek yeni gemi için isim verme töreni düzenlendi. Törende konuşan Karpowership CEO'su Orhan Remzi Karadeniz, Karpowership bugün dünyada doğal gazla elektrik üretebilen kurulu gücün yaklaşık %1'ine sahip durumda. Hedefimiz önümüzdeki 10 yıl içinde bu oranı %2'ye taşımak dedi. Smart Güneş Enerjisi 2025'in ilk 6 aylık finansal sonuçlarını açıkladı. Şirket geçen yılın aynı dönemindeki 222 milyon TL'lik karına karşılık bu yıl 475 milyon lira zarar kaydetti. Hasılatı ise %25 geriledi. Eksim Enerji Şanlıurfa Viranşehir Güneş Enerjisi Santrali projesini tamamladı. 191.3 megawatt kurulu gücündeki santral yaklaşık 170 bin hanenin elektrik ihtiyacı kadar elektrik üretecek. Enerjisa Enerji Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile gerçekleştirdiği anlaşma kapsamında 150 milyon Amerikan doları karşılığı Türk lirası tutarında uzun vadeli kredi sağladı. Enerjisa sağladığı finansmanı deprem bölgelerindeki elektrik altyapısını güçlendirmek için kullanacak. TSKB'den Rönesans'ın RES ve GES projelerine finansman. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ve Rönesans Enerji Hizmetleri arasında İzmir'deki 35 megawattlık lisanssız rüzgar santrali ve Kırşehir'deki 15.6 megawattlık lisanssız arazi tipi GES projeleri için toplamda 54.4 milyon euro tutarında kredi anlaşması imzalandı. Yatırım kredisi RES projesi için 42,5 milyon euro tutarında 8,5 yıl vadeli, GES projesi içinse 11.9 milyon euro tutarında 8 yıl vadeli olacak. Jackrabbit'ten pedalsız e-bisiklet. Amerika Birleşik Devletleri merkezli mikromobilite girişimi yeni bir kategori olan Micro Hauler sınıfına ait pedalsız, tamamen elektrikli, hafif, katlanabilir ve çok amaçlı yeni elektrikli bisiklet modeli geliştirdi. Hidrolik frenler ve renkli ekranla donatılan bisikletler maksimum saatte 32-38 km hıza çıkabiliyor ve tek şarjla 77 km menzil sunuyor. CV Enerji'nin ilk Plus bayisi Konya'da açıldı. CV Enerji Konya'daki Plus bayisiyle bölgedeki bireysel ve kurumsal müşterilerine entegre çözümler sunacak. Yeni bayilik sistemi teknik ve operasyonel destek, avantajlı tedarik koşulları, eğitim programları ve ortak pazarlama faaliyetleri gibi birçok fırsatı bir arada sunuyor.
BOTAŞ Doğu Anadolu'da yaklaşık 335 kilometre uzunluğunda 4 yeni doğalgaz boru hattı inşa edecek. Van, Ağrı, Bitlis, Malatya ve Elazığ'daki projeler için Cumhurbaşkanı kararıyla acele kamulaştırma yapılacak. Yayımlanan kararlardan biri Van ve Ağrı illerini kapsayan iki ayrı projeyi içeriyor. Diğer iki proje ise Bitlis'in Hizan ilçesi ile Malatya'nın Kuluncak ilçesinden Elazığ'a uzanacak. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları haftaya hafifçe yükselerek başladı. Brent'in varili 65 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 62 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 19 Ağustos 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 3164 lira 98 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 00.02 aralığı için 3400 lira, minimum fiyatı saat 12-13 dilimi için 2548 lira 27 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.